Herkesin küçükken izlediği Esrarengiz Kasaba aslında o kadar masum değil miydi? İzleyiciler bu kodları çözerek gelecek bölümlerle ilgili ipuçları bulabiliyordu. Örneğin bir bölümde Bill geri dönecek mesajı verilmiştir. Dipper'ın bulduğu 3 numaralı günlük aslında 3 ciltlik bir serinin son kitabıdır. Ve bunun yazarı amcasının ikiz kardeşi Stanford Pines'tır. Sizce bunlar da çok garip değil mi? Hatta bir bölümde Bill dizinin ortalarına kadar tam olarak görünmez. Ama dikkatli izleyenler onun arka planlarda, duvar çizimlerinde, hatta bazı karakterlerin gözünde hareketlerinde bile fark edilebilir.
Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız çok güzel olur.